Yanlış idrak etmezseniz bu soruyu soruyorum. Şimdi mesela Türkiye'de sayı çok az. 980 kişi var dediniz. Etrafta çok az. Şimdi mesela sizin halkınızın çoğunluğu Avrupa'ya, Almanya'ya göç etmiş gibi.
Evet, aynen.
Şimdi buraya göç etmiş olan insanlar bir nevi sizin dininize ihanet etmiş olmuyorlar mı? Çünkü siz gitgide zaten dağılmakta olmuş olan bir kavimsiniz, bir dinsiniz. Niye bir arada kalıp burada bu kültürü devam ettirmek varken niye Avrupa'ya göç oluyor?
Şimdi bak, çok güzel bir soru. Burada kalıp da zorbalık altında, haksızlık altında, sürekli haksızlığa uğramak mı iyi? Avrupa'ya gidip de özgürce yaşamak mı iyi? Sizce?
Evet. Doğru, yani doğru bir yaklaşım.
Değil mi?
Siz niye buradasınız o zaman diye sorsam.
Bize baba toprağı, dede toprağı, ata, bize her ailede bir iki kişi kaldık biz burayı muhafaza etmek için.
Dede toprağı. Evet. Peki Avrupa'da bozulmaya müsait bir sistem değil mi? Yani zamanla bu kendi kültürünüz, dininiz yok olmaz mı yani?
İnan ki onların şartı, Avrupa'nın bize orada verdiğimiz, bize verdikleri şartlar bütün Orta Doğu şartlarından daha iyi. Bize okul hakkı verilmiş, kendi aile kültürünü, dini okullar açılmış, ezidi evleri açılmış. Avrupa bunlara bu hakları da vermiş. Ama burada bize öyle bir hak verilmiyor. Ne burada olsun, ne Suriye'de olsun, ne Irak'ta olsun, hiçbir yerde verilmiyor.
Ya aslında gitme sebebi de şimdi bu köyde kalmış olunsaydı yani şu anda bu köyün yaklaşık nüfusu 1500-2000'i bulacaktı.
Hı hı.
Baktığında hem maddi olarak hem manevi olarak insanlar çok çöküntüye girerdi. Ha belki gitme sebepleri maddiyat değildir Avrupa'ya. Ama şu anda baktığında maddiyattır. Yani sebebi de çünkü burada kalmış olsaydı burada amcamlarımla birlikte 10 kişi olacaklardı. Yani sen bu toprağı 10 kişiye paylaştığında yani elinde hiçbir şey kalmayacak.
Doğru. Doğru.
Yani şu anki koşullar maddiyattır. Ama daha önceki koşullar maddiyat değildi. Hani gitme sebepleri o dönemki koşul maddiyat değil. Tamamen manevi olarak gittiler.
Hı hı. Evet.
Şu anda yok olma yani ya da değişme olabilir mi orada? Orada zaten ortam çok rahat. Yani kendi kültürünü yaşayabilirsin de çok rahat. Kendi kültüründen de çok rahat bir şekilde uzaklaşabilirsin.
Hı hı.
Çünkü orada rahat bir ortam olduğu için burada nasıl olacak? Çünkü burada sen içe kapanıksın. Baskı gördüğünü düşünüyorsun. Dışarıya fazla açılmıyorsun.
Şimdi Hanzat Hanım sizin geliniz değil mi?
Evet.
Herhalde çoğu Avrupa göç etmiş olduğu için burada bayanlar daha çok Irak'tan evleniyorlar. Yani siz sadece kendi aranızda evlenebilirsiniz diye.
Evet.
Yani biz o diğer köye gitmiş olduğumuz vakitte çoğu Iraklılarla evliydi.
Evet. Evet.
Yani bulamadığınız için herhalde oradan
Evet, aynen.
Tabii tabii.
mecburi gidip Irak'tan
Aynen.
Aynen.
evleniyorsunuz. Yani bu da bir nevi nüfusun sıkıntısından dolayı.
Tabii.